Cümleten merhaba arkadaşlar. Bu serpmemizin de torba bağlantısını bitirdik. Serpmemiz kullanıma hazırdır arkadaşlar. İki kurşunda bir cep bağlantısı yaptık. 6 numara ip, 650 göz, 6 kilo ağırlığında bir serpmemiz. Şimdi serpmemizin tersini çevirip kullanıma hazır hale gelecek arkadaşlar bu serpmemizde. Torbaları içe aktardık. Şu anda tamamdır arkadaşlar. Sırada bir kol ipi takılacak. 7-8 metrede bir kol ipi taktıktan sonra tamamen atışa hazır bir serpmemiz. 6 numara ipten 650 göz, 6 kilo ağırlığında baştan aşağı tek ölçü, torbası dahil el torbasıdır. Gözlerimiz 15 milim göz genişliği. Tamamen dere alabalık için gerçekten çok uygun bir serpmemiz. Şimdiden sahibine hayırlı olsun arkadaşlar.